Longevity protokolüne uygun şekilde botoks ne sıklıkla yapılmalıdır? Longevity yaklaşımında botoksun amacı sadece genç görünmek değil, doğallığı ve kas fonksiyonunu koruyarak yaşlanmayı geciktirmektir. Bu nedenle botoks genellikle 3-6 ay aralıklarla kişiye özel minimum etkili doğal doz prensibiyle uygulanmalıdır. Amacımız mimik kaslarını tamamen felç etmek değil, aşırı hareketi yumuşatmaktır. Aksi takdirde uzun vadede kas atrofisi, hacim kaybı ve donukluk gelişebilir. Kas tonusunu korumak için dinlenme periyotları bile önerebiliriz. Masseter gibi fonksiyonel kaslara aşırı ve sık uygulamadan kaçınılmalıdır. Masseter botoksuna gerektiğinde fizyoterapi ve stres yönetimi gibi yöntemlerle desteklenebilir. Yaş, mimik yoğunluğu ve kas gücü göz önünde bulundurularak kişiselleştirilmiş bir plan yapılmalıdır. Daha ayrıntılı bilgi ve randevu almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Dilerseniz bu videonun uzun şeklini YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Ayrıca medikal estetik ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve güzel kalın.